Avrupa Neden Gelişmiş video serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölüm beklediğim ilgiyi görmese de çok da aşağıda kalmadı. Bundan dolayı devam etmeye karar verdim. Size ilk bölümde Avrupa'nın toprakları daha geniş Doğu ekümenisine karşı öne geçişinin altyapısını hazırlayan nedenleri detaylı ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalışmıştım. Lise ve üniversitede bu konu çoğunlukla sanayi devrimi ve rönesans olarak anlatılarak geçiliyor ama bu oldukça eksik ve hatalı. Zaten bu video serisini yaparak da ben bu eksikliği doldurmayı amaçlıyorum. Böylelikle sizin iç dünyanızda belki bir şeyler uyandırabilirim. Ve hayat motivasyonunuzu daha da geliştirip olaylara bakış açınızı, sorun çözme kabiliyetlerinizi daha iyi noktaya çekebilirim diye düşünüyorum. Videoya başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Genellikle istatistiklere baktığımda abone olmayan kullanıcılardan daha fazla izlenme kazandığımı görüyorum. Eğer kanalımı düzenli olarak izleyenlerden biriyseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Başlayalım. En son coğrafi keşifleri bitirip son videoyu noktalamıştık. Şimdi oradan devam edelim. İngilizler ve Hollandalılar coğrafi keşiflerle elde edilen yeni topraklardaki ticari dolaşımı sağlayabilmek için şirketler kurdu demiştik. Ama bunun aksine İspanyollar özellikle Güney Amerika'da yepyeni el değmemiş devasa gümüş madenleri ve altınla karşılaştılar. İspanyollar İngilizlere ve Hollandalılara oranla ham madde ve üretime odaklanmak yerine doğrudan gümüş madenlerine odaklanıp madenlerden çıkarttıkları gümüşü ve Azteklerden ele geçirdikleri altınları doğrudan kendi ekonomilerine aktarmaya başlayınca bir süre sonra İspanya iç ekonomisinde gümüş para çoğaldı ve bu enflasyona sebep oldu. Yeni sömürge topraklarından elde ettikleri kazanç şirketler vasıtasıyla halka inmediği için ve ticaret neredeyse çoğunlukla soylu sınıfın tekelinde kalmaya devam ettiği için İspanyol burjuvazisi kendine yeterince gelişecek özerk bir alan bulamadı. Bundan kaynaklı olarak da İspanyol siviller Amerika'da İspanyolların kontrolünde bulunan topraklara hınca hınç akın edemediler. Çünkü gitsen ne yapacaksın ki orada? Zaten doğrudan krala bağlı olan valiler var ve tüm işi yerli köleler yapıyor. E tüm topraklar kraliyetin malı, sana edinebileceğin bir mülk de vaat etmiyor. Bu noktada genellikle idari görevler için ancak gidersen Amerika'ya gidiyorsun. Yani bir çeşit memurluk yapabiliyorsun. Tabi burada şu avantajı da eklemek lazım. İngilizlerin koloniciliğe başladığı Kuzey Amerika toprakları güneye oranla boştu ve orada sıfırdan yeni koloniler kurup geliştirmek ilk bakışta İspanyollara göre dezavantajlı gözükse de yeni bir sistem kuracağın için aslında daha avantajlıydı. Şimdi halihazırda birileri ilerlemişken yarışa sonradan katıldığında bu ilk bakışta avantajsız gibi gözükse de bunu fırsata çevirebilirsin. Çünkü eskinin geleneği ayağına takılmaz. Hatta sanayi devrimi söz konusu olduğunda Almanlar da yarışa sonradan katılmanın avantajını çok iyi kullanacaktı ki bu konuya değineceğiz. İspanyollar Güney Amerika'da mevcut bir imparatorluğun üstüne çöktüler. Bundan dolayı sömürü sistemleri daha zayıf kaldı. Bir ticari ağ yaratmak yerine doğrudan gümüşe, altına ve belirli tarım ürünlerini Avrupa'ya aktarmaya odaklandılar ki bunun da uzunca bir süre sürdürülebilirliği olmayacaktı. Çünkü kendi insanını oraya taşıyamazsan ve sadece askeri güçle kontrol sağlayıp çok geniş toprakları kontrol etmeye çalışırsan bir yerden sonra yerelde kendine isyan başlatırsın. Aynı zamanda da sürekli işleyen bir ticari ağ kuramayacağın için sömürü sistemin zayıf kalır ve bir yerden sonra kaynakların tükenir. Ama İngilizler gibi hem kendi ülkenin içinden bölgeye yoğun nüfus transferine izin verip ülkedeki sıkışmış nüfusu rahatlatıp bu kadar işsiz güçsüz adamın mülk edinmesine de izin verirsen çok yoğun ve masraflı askeri seferlere hem gerek duymazsın hem de oraya giden nüfus zaten senin adına orayı kendi kendine yönetir. Bu demek değildir ki İspanyollar kendi İspanyol anakarasından Güney Amerika'ya göçü yasakladı. Evet, yasaklamadılar ama ekonomik olarak bir gayesi olmadığı için adam gidip ne yapsın? Hadi diyelim ki İspanya'da bir nalbant gitmeye karar verdi. Neyle gidecek? Para mı var? Asker ya da memur olman lazım. Ayrıca İspanyollar kültürel olarak Katolik Hristiyanlık ve kendi dilleri dışında da pek bir şey taşıyamadılar. Çünkü yerel halkın yok orada. Köleler ve askerler hepsi bu. Ama İngilizler yerel halkı da oraya transfer ederek bütün bir siyasi ve sosyolojik yapıyı kendi istedikleri gibi şekillendirip daha kalıcı bir ilerleme sağladılar ve bu sayede eski kıta ile yeni kıtayı daha iyi senkronize ettiler. Ki benim size Amerika'da İspanyol ve İngiliz sömürgecilik ayrımı için sunduğum tüm önermeler aslında Adam Smith'in Wealth of Nations kitabının içinde de var çoğunlukla. Bir de burada Katolik Kilisesi ve Protestanlığın da farkı çok önemli ama bu daha çok teolojik bir konu olduğu için bu kısma girmeyeceğim. Bu konuyu bilen arkadaşlar bu ikisinin farkını yorumlara yazabilirler. Belki ilerleyen süreçte Katoliklik ve Protestanlık hakkında da detaylı bir video yaparım. Devam edelim. Deniz Katedrali diye bir kitap var. Dizisi de var. İzleyin ya da okuyun arkadaşlar. Kitap on dördüncü yüzyıl İspanya'sını anlatıyor. Coğrafi keşifler on beşinci yüzyılda gerçekleşiyor ama buna rağmen aradaki yüz yıllık süreçte İspanyol anakarasında yaşam tarzı hiç değişmiyor. Bunun tam aksine coğrafi keşiflerle beraber İngiltere anakarasında yaşam tarzı oldukça değişecek. Bu saydığım sebeplerden dolayı İspanyollar yavaş yavaş sömürgelerini isyanlar ve İngiliz-Hollanda saldırılarıyla kaybedecek. Bazı topraklarını da ekonomik darboğaza düşmeleri yüzünden satmak zorunda kalacaklar. Tabii kaybettikleri deniz savaşlarını da bu denkleme dahil edebiliriz ama ben bu kaybedilen savaşları daha çok sonuç olarak görüyorum. Çünkü savaş ekonomi demektir. Haliyle ekonomik olarak başarısız olan söz konusu savaş olduğunda da başarısız olacaktır. Özetle eski videomda da söylediğim gibi üretim, ticaret ve sömürünün şekli söz konusu ekonomi olduğunda çok önemlidir. Konu tek başına bu üç olayı bir araya getirmek değil, aynı zamanda senkronize ve sürdürülebilir şekilde devam ettirebilmektir. Evet, gelelim bir başka konuya, yani sanayi devrimine. İşte burası gerçekten zurnanın zırt dediği ve artık Doğu ile Batı arasındaki ilerleme farkının iyice açıldığı ve Batı'nın bariz üstünlüğünün başladığı nokta olan süreçtir. Çünkü sanayi devrimi ile beraber Doğu'nun hem askeri hem de ticari direnci tam anlamıyla kırılmış, teknolojik olarak makas bayağı bir açılmış ve Batı Haçlı seferlerinin aksine Doğu'nun üzerine daha sistematik olarak ilerlemeye başlamıştır. Peki bu sanayi devrimi dediğimiz şey neden Doğu'da değil de ilk İngiltere'de, yani Batı'da ortaya çıktı? Bunun birçok sebebi var. Öncelikle sanayi devrimine sebep olarak Avrupa'ya akmaya başlayan ham madde bolluğunu ve soylu ile burjuva sınıfının elinde biriken kapitalin bolluğu nedenlerin arasında öne çıkıyor ama sadece bu değil. Rönesans ve reform hareketleriyle beraber ki Rönesans Avrupa'nın her yerinde aynı şekilde olmamıştır. Bu da başka bir videonun konusudur maalesef. Düşünsel dünyası gelişen, kilisenin otoritesinden kurtulan Avrupalıların yeni atılımlar için kendilerine daha da alan bulması söz konusu oldu.
Tabi reformla kilisenin parasının soyluların eline geçmesi de bu konuyla doğrudan ilişkili. Burada bir kapital durumu da söz konusu. Ama siyasi açıdan kilisenin artık iyice el çektirilip Roma'ya doğru hızla itilmesi tabiri caizse sanayi devrimi gibi bir atılımın gerçekleşmesinin nedenleri arasındadır. Ayrıca bu konuyu daha lokalde incelersek İngiltere'nin ekonomik sebepler dışında coğrafi bir avantajı da söz konusu. Çünkü kömürle beslenen buhar makineleriyle başlayan sanayi devrimi için İngiltere çok uygundur. Çünkü kömür zaten İngiltere'de boldur. Buhar için su lazım. Su da İngiltere'de oldukça boldur. E ticaret yolların açık. Yeni kıtadan gelen ham madde de bol. Bunun olmaması için hiçbir sebep kalmıyor geriye ve oluyor. James Watt isimli bir vatandaş buhar makinesini geliştiriyor ve üretimde kullanılabilecek hale getiriyor. Küçük ya da orta ölçekli dokuma atölyesi sahipleri de bakıyor ki oğlum biz bu makineyi alırsak üretimimiz beş on katına çıkar. Yapışıyorlar makineye. Bu tarz bir makine aynı dönemde doğuda icat edilse büyük ihtimal kellen giderdi çünkü mevcut lonca sistemindeki hiyerarşi senin böyle bir şey yapmana izin vermezdi. Bir sürü adam işsiz kalacağı için düzene dokunma derlerdi. Kaldı ki matbaanın bile doğuda icat edildikten sonra pek de kullanılmamasının sebeplerinden birisi de budur. Hattatlar işsiz kalacağı için matbaaya yönetim tarafından pek de izin verilmemiştir. Ha, buhar makinesi kullanılmaya başlanınca İngiltere'de insanlar işsiz kalmadı mı? Kaldı. Hatta birçok insan atölyelerdeki buhar makinelerine saldırdı. İşimiz gitti lan elimizden diye şeytan icadı bile dediler. Ama burada burjuva ve soylu sınıfının anlaşıp birlikte yaptığı bir şey var. Birinci bölümde ne demiştik? İngiltere'de şirketlerin ortaya çıkması sayesinde çoklu ortaklıklar kurulmaya başlanmıştı. Hatta İngiliz Kraliyet Akademisi bile kurulmuş. Kraliyet bilimi ve gelişimi destekler hale gelmiş. Artık burjuva İngiltere'de soylu sınıfına rakip değil, ortak pozisyonunda. Yani bu sadece burjuva sınıfından talep edilen bir şey değil. Kralın desteğini alarak bu makineleri alıp atölyelere koyuyorsun. İnsanlar işsiz kaldık lan bu makineleri yakalım diye atölyene saldırdığında seni kral koruyor. İşte bu da yeni bir şeyin ortaya çıkmasını sağlıyor aslında ve biz bugün bu sisteme kapitalizm diyoruz. İngiltere kraliyeti kendi eliyle bu sisteme adapte olmayı tercih ediyor. Söz konusu ekonomi olduğunda geleneksel kraliyet aileleri gibi gücünü kaybetmekten korktuğu için tam kontrol yerine burjuvazi ile ortaklaşa hareket etmeyi tercih ediyor. Hatta bu sayede günümüzde bir sembol haline gelmiş olsa da kraliyet ailesi istenmeyen değil, halk tarafından İngiltere'de istenen konumda. Hala da bir sigorta gibi görünüyor. Mesela İspanyollar bunu yapmıyor ve başarısız oluyorlar. Bir sürü isyanla uğraşıyorlar. Ya da Fransa'da Fransız ihtilali oluyor. İngiltere kraliyet ailesi ise denetleyen konuma geçerek sistemini, feodal title'ını yeni bir şeyle birleştiriyor. Yani eski ve yeniyi alıp bir araya getiriyor. Zaman içerisinde de kendi haklarından kendisi vazgeçerek meclise daha fazla yönetimde söz hakkı tanıyor. Toplumdaki sosyolojik yapının değişimi hızlanıyor. Toplumsal sınıflar farklılaşıyor. Köylülerden sonra karşımıza işçi sınıfı diye bir şey çıkıyor. Ve bu makinelerde adam çalıştırabilmek için senin ilkokullar açman gerekiyor. Çünkü çalıştıracağın adam makine kullanacak. Temel bazı şeyleri bilmesi lazım. Hiçbir şey bilmese okuma yazma bilmesi lazım ki fabrikada çalışabilir hale gelsin. Ayrıca artık tarım alanları büyük ölçüde sömürgelere kayıyor. Çünkü senin ana karanda ham maddeyi üretmen değil, ham maddeyi işleyip ürün çıkaracak fabrikaya ihtiyacın var.
Bu sayede de katma değeri arttırıyorsun. E hem ham maddenin hem de fabrikanın sahibi sen olursan inanılmaz bir kapitalin sahibi olursun. Hatta bir yerden sonra ham maddenin sahibi olmana bile gerek yok. A ülkesinden üçe aldığın pamuğu işleyip aynı ülkeye ona satıyorsun. İşte bu da Doğu'yu hızlıca ekonomik olarak Avrupa'nın sömürgesi haline getiriyor. Askeri olarak ele geçiremesen de ekonomik olarak avcunun içine alıyorsun ki ki askeri olarak ele geçirme durumu da olacak. Tabi sanayi devrimi Avrupa'nın her yerinde aynı anda ve aynı zamanda gerçekleşmese de ki sadece İngilizler değil Almanları da anlatmamız lazım ama ben Almanları başka bir videonun konusu yapmak istiyorum çünkü o kısım başlı başına incelenmesi gereken bir konu. Bunun için vaktimiz yok. Üretimde standartizasyon diye bir şey çıkıyor mesela. Artık elindeki ham madde miktarına göre neyi ne kadar üreteceğini, kaç birim ham madde harcayacağını ve ne kadar çıktı alacağını makineler sayesinde tam olarak bildiğin için para projeksiyonlarını sağlıklı olarak yapabilmeye başlıyorsun. Bu standartizasyon meselesi askeri alanda da çok önemli bir konu. Örneklendirelim. Şimdi atölyede el işçiliğiyle büyük çapta üretim yapmaya kalktığın zaman tamamen ustaların inisiyatifine bağlısın. Bundan dolayı da girdiği ile çıktığı kontrol edemiyorsun. Zaten üretim kapasiten de bundan dolayı az oluyor. Atıyorum on birim çelik koyuyorsun ama kaç birim top çıkacağı belli değil. Buna bağlı olarak bu topların atacağı güllenin çapı da tam olarak belirlenebilmiş değil. Ama söz konusu makineleşme olduğunda ortaya bir tüfek tasarımı koyuyorsun. Bu tüfek tasarımının bir askerin elinde hangi şartlarda nasıl çalışacağına kadar fikir sahibi oluyorsun ve on birim çelik koyduğunda yüz tüfek çıkacağını biliyorsun. İnsan faktörüne bağlılık konusundan uzaklaştığın için de üretim daha da sürdürülebilir oluyor. Bir tüfek yapım ustası önce çıraklık sonra kalfalık vesaire derken on senede yetişiyorsa fabrikada çalıştıracağın işçiyi beş sene ilkokula gönder tamam ve bu işçilerden yüzlercesini sınıflara koyup aynı anda yetiştirebildiğini düşün. Bu inanılmaz bir fark yarat. Artık daha büyük ordular kurabilir ve daha fazla adamı silahlandırabilirsin. Doğudaki eski insan gücünün niteliğine dayalı lonca sisteminin yerini batıda makineler almaya başlayınca batı bildiğin tur bindirdi arkadaşlar. Zaten bu durum Osmanlı'nın bin yedi yüzlerden sonra Avrupa'ya karşı yaşadığı ezici yenilgilerin bir sebebi olarak açıklanabilir. Ayrıca yine bu işçi sınıfının ortaya çıkması durumu köleliğin kaldırılmasının ana sebeplerinden birisi olacak aslında. Bu iki bölümlük video serisinde anlattığım onlarca olayın umarım birbirleriyle nasıl bağlantılı olduğunu anlamışsınızdır. Koskocaman Çin'in nasıl bin sekiz yüzlerde bir İngiliz sömürgesi haline geldiğini de açıklıyor aslında tüm bunlar. Veya Barut İmparatorluğu olarak geçen Osmanlı'nın nasıl kademe kademe hasta adam konumuna geldiğini açıklıyordur diye düşünüyorum. Daha fazla detaya girmeyeceğim çünkü ben bu videoda Avrupa'nın sömürgecilik tarihini değil, nasıl geliştiğini ve doğuya fark atmasındaki etmenlerini size açıklamak istedim. Elbette ki sömürgecilik tarihiyle ilgili örneğin Afyon Savaşları veya Hindistan'ın nasıl tamamen sömürge haline getirildiği ile ilgili videolar yapacağım. O tarz daha spesifik konulara gireceğiz. O konuları anlayabilmek için Öcü Avrupa, Avrupa vahşi, ondan geliyor, bunlar ahlaksız, ondan kazanıyorlar, dinsiz imansız ya bunlar mentalitesinden insanları çıkarmam gerektiğini düşündüm ve bu iki video ile bunu umarım başarırım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Açıklamadaki sosyal medya linklerime de bakarsanız sevinirim. Daha fazla video ve tarih için beni takip edin. Hoşça kalın.